Bugün konumuz gözlük tabii. Bucak'ta her konuya el attığımız gibi gözlük konusuna bir değinelim dedik. Cam ve çerçeve herkesin ailesindeki önemli konulardan birisi. Uysal Optik'e geldik. Uysal Optik'te yine açılmış. Hayırlı olsun dedik kardeşimize.
Hoş geldiniz. Mustafa abi hoş geldin.
Şimdi tabii insanlar gözlük, cam ve çerçeve basit gibi duruyor. İşte devlet bir şey yazıyor. Artık oran, ödeme oranı azaldı ama insanlar orada seçmek, daha çok seçmesi gerekiyor. Tabii ekonomik şeyler de, veriler de önemli ama çok fazla göz rahatsız olmayanlar için belki camlar normal önemli. Onun haricinde biraz da göz rahatsızlığı sürekli ömür boyu takacaklar için çerçeve cam önemli. Çerçevede hangi kullanımı daha çok öneriyorsunuz? Mesela işte titanyum mu? Veya benim başıma geçen bir şey söyledim. Tarlada düştü, kırıldığını düşünmüştüm. Ama kırılmadı. Camın hani çerçevesini tam da hatırlamıyorum ama.
Evet. Ya şimdi Mustafa abi bunlarda genellikle biz kapalı çerçeve dediğimiz yani metal komple kapalı veya kemik komple kapalı bu tip çerçevelerin etrafı kapalı olduğundan kaynaklı darbeye karşı daha sağlıklı. Yani direkt camla temas etmiyor.
Mesela bir tane örnek gösterebilir miyiz biraz cam? Mesela bu ne?
Tabii örnek gösterebiliriz.
Kemik mi?
Mesela bu kemik bir çerçeve, kapalı kemik model diye geçer.
Hı. Evet.
Bunların alt kısmı da kapalı olduğundan kaynaklı doğrudan yani direkt camla temas halinde değil.
Hı.
Ama örnek veriyorum. Şöyle göstermek gerekirse bunlar Nilör diye geçiyor. Sektörde böyle, halk ağzında da bu şekildedir.
Miller mı?
Nilör.
Miller.
Bunların altında bir misina vardır. Bunlar doğrudan camla temas eder. Tabii bu tip çerçevelerde biraz daha dikkatli kullanmak gerekebiliyor.
Hı. Hı.
Yani bunların hepsi birer etken. Mesela titanyum ham maddeye sahip çerçeveler daha hafif olur.
Hı.
Kullanım olarak kırılma açısından daha esnek, daha zor kırılır. Bunlar etken tabii bunun yanı sıra kullanılan markalar.
Hı.
Her günümüzde tabii titanyum bakalım.
Titanyum var mı çerçevemizde? Titanyum. Mesela titanyum bakalım. Elinizle
Evet. Şu çerçevemiz örnek veriyorum.
elinizle esnettiğinizde kırılıyor mu acaba?
Yok şöyle esnektir. Bunlar zaten yaylı sistemdir.
Evet.
Titanyum çerçeve onun haricinde mesela esnemeyen bir model gösterebilirim. Bu kemiktir. Fakat onun kadar esneme özelliğine sahip değildir.
Evet.
Hani bunların hepsi birer etken. Çerçevenin markası etken. İşçilik etken. Camın burada çok kasmaması gerekiyor. Bunu hafif boşlukla ne çok sıkı ne de çok gevşek bırakmamız gerekiyor. Bunların hepsi bir...
Peki cam çerçevesine biraz geçecek olursak marka kastetmiyoruz ama gözün odağını ayarlamak, yani gözümüzü biraz düşürüyoruz. Gözlükler bazen insanlar çok düşürüyor.
Evet.
Gözün odağıyla bu çerçevenin camın odağı önemli bir konu mu? Bir odak ayarlama. Heh.
Çok önemli bir konu. Çok iyi yerden bahsettiniz. Şimdi camların bir odak noktası olur.
Evet.
Bu odak noktasıyla müşteriden aldığımız yani gözün bakış açısı korneanın karşısı dediğimiz alanla karşılıklı yaptığımızda müşteri o camdan en fazla verimi o şekilde alır. Ya burada yani yaptırılan yer de çok önemli.
Birebir biz burada mesela örnek birebir odak alıyoruz. Birebir hem müşterinin gözünden odak alıyoruz hem de camı odaklayıp birebir üst üste yaptığımızda çok daha iyi olur. Yani bir numaradan camdan alabileceği verimi en üst safhaya çıkarmış oluruz.
Peki bu gözlük derecesi ileri oranlar için tabii özel inceltilmiş cam kullanılıyor herhalde.
Evet.
Özel inceltilmiş biraz da onun tabii özenli bir cam kullanılmış. Kullanması gerekiyor.
Özellikli bir cam kullanılmış oluyor. İnceltilmiş cam nedir? Sıkıştırılmış cam demektir. Aynı ham maddeye sahip sıkıştırıldığı için hem daha dayanıklı olur hem de kişinin numarası yüksekse estetik açıdan daha ince durur, ağırlığı düşer, konforu arttırmış olur. Yani yüksek numaralarda biz inceltilmiş cam öneriyoruz.
Peki gözlük doktorlar karar verir de biz gözlük ihtiyacı olan insan gözlük aldığı zaman artık ekrana istediği kadar bakabilir mi gözlük aldım diye?
Ekrana tabii istediği kadar bakabilir ama her zaman dikkat etmekte de yarar var. Ne kadar ışık kırıcı özellikli de olsa kişinin gözünü çok fazla yormadan ışık kırıcı camlarla süreyi her zaman dikkat ederek kullanmak çok daha önemli.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim hocam. Siz sağ olun.